Edinilen bilgiye göre Kültür Mahallesi Genç Osman Sokak üzerinde bulunan parkın geçtiğimiz aylarda yenileme çalışması yapılmak üzere malzemeleri söküldü. Mahalle halkı yeni park yapılacak diye düşünürken öğle saatlerinde Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı iş makinelerinin temel kazdığını fark ettiler. Muhtarlık binasının mevcut parkın bir bölümüne yapılması için çalışma başlatılmasına tepki gösteren vatandaşlar iş makinelerinin çalışmasını engelleyerek zabıta ekiplerine durumu bildirdi. İş makineleri zabıta eşliğinde bölgeden ayrılırken vatandaşlar ise parkın 20 metre ilerisinde muhtarlık binasının bulunduğunu, oyun parkının bir kısmına binanın yapılmasının gereksiz olduğunu ifade ettiler.
Olacak dediler. Park yenilenecek dediler ama buraya muhtarlık binası yapacaklarmış. Vatandaş olarak biz bu muhtarlık binasını istemiyoruz. Biz deprem olduğunda falan bu parka çıkıyoruz. O yüzden de buraya muhtarlık binasının yapılmasını istemiyoruz. Hali hazırda burada zaten muhtarlığımız var.
Kaç metre ileride?
5, 15, 10 metre ileride muhtarlığımız var. Muhtarlık aynı yerde kalsın. Gerekiyorsa başka yere göstersinler, başka yere yapılsın.
Neden buraya bir muhtarlık yapma gereksinimi duydular?
Neden gereksinimi duydular ben anlamadım. Bütün binaların iç kısmında bir muhtarlığın ne işi var?
Biz burayı istemiyoruz. Muhtarlık evini istemiyoruz. Biz böyle park duracak. Biz burada duruyoruz bak bu apartmanda. Benim çoluğum çocuğum var, kendimiz varız. Bütün yaşlılar iniyor. Bu yıl deprem oldu. Nereye gittik? Burada durdum ben. Ben de nereye gideyim Çorum'a?
Yarın deprem olacak, belki biz buraya çadır kuracağız belki.
Hı. Yok geçenki depremde zaten
Kapımızın önüne nereye gidelim kardeşim? Biz nereye gidelim? Kapımızın önüne inip burada belki satır olacağız.
Hı. Biz istemiyoruz buraya.
Belki çadır kuracağız buraya.
Muhtarlık evini istemiyor. Biz güzel yine böyle parkımız dursun.